Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün foruma geldik. Burada Beşen Migros var. Market videosu çekmeye geldik. Hadi gidelim. Bizim evdeki deve tabanı 330 lira. Kozmetiklerde şu an %50 indirim varmış etiket üstünden. Bunu görmemiştim Johnson'ın. 58 lira. Kırışıklık karşıtları, kremler. Şu maskelerden çok yapıyordum bir ara ya. Evde var hatta ya, yapalım bundan. Şimdi aklıma geldi. Böyle alıyor. Bundan da var. Bunlarda da %30 indirim var. Şampuanlar 60 lira. Krem 55 TL. Bizim bu tarz şeylerde ihtiyacımız yok herhalde. Geçiyorum o yüzden. Omo'nun deterjanı 112 liraya düşmüş. Alsak mı acaba bir tane? Beyazlar için sadece bu. Alınabilir aslında. Burada bu alanda indirimli olanlar oluyor. Bundan bir tane koyalım ya. Bu boş geldi bana. <laughs> Şu daha doğru geldi. İlk ürünümüzü attık. Gidelim.
Şuradan bir zengin gösterisi. Al sana şov yapıyorum.
Oo, yağ mı aldın? Ben de aldım. Ben de zeytinyağı aldım. Şimdi bizim istediğimiz airfry bu. 3700. Yani alırsak tam da alma şeyinde değiliz ama Xiaomi'nki 2800. Bahçe mobilyalarına baksana ne kadar güzel.
Bahçemiz olsa
Balkonluk ama tam küçük ve 1950.
sandalye dahil mi?
Evet, iki sandalye ve masa.
İndirimli hali 28 lira.
Evet. Bir tane de karışık alıyorum. Tabii. Sodalarda indirim varmış. Altılısı 24 lira. Fruttiler 41,75. Domestos'un tanesi, yok bu ikiliymiş. 44. Bileklerin tanesi 27. İkilisi ise 60 lira indirimli hali.
Yani en kalitelisinden.
En kalitesinden.
Aynen.
Şimdi bir şey derim de neyse. <laughs> Kaç paraymış?
32'lisi 300 lira. O zaman ben bunu bırakacağım. 24'lüsünü bulmaya gideceğim <laughs> bunu. Bir de kağıt havlu alalım. Kağıt havlu da şu tarafta olması lazım. Bunda indirim varmış. 119 lira. 12'lisi. Sofya iyidir. Gel sen sabunundan al bir tane.
Ne, benim sabunum yok ki burada. Duru değildi benimki ya.
Özel sabunundan bahset.
Duru değildi sanki benimki.
Şu.
Ha, Dalan aynen.
Müthiş sabunu.
Dalan, bununla saçımı yıkıyorum. Kaç para olmuş? 66 lira. İyi, bu zamlanmıyor da ha. Güzel.
En sevdiğimiz ama bu paketi değil. Bu paketi.
Ben bunu çocukken yiyordum böyle şuradan açıp. Bunu önce ağzıma döküyordum. Sonra biraz yiyordum. Üstüne süt içiyordum, daha güzel oluyordu.
Bu 32,90, bu 65 lira. Ama arada bu 420 gram, bu 180 gram. Bir tane sos alalım. Evde pankek yapıyoruz ya. Ama çikolatalı mı alalım, frambuazlı mı? Frambuazlı alalım, değil mi?
Aynen. Puding ustası geldi. Bir tane bundan alayım. Bir tane bundan alayım. Bundan. Bir tane de bundan alacağım.
O puding mi aldın?
Evet.
Akşam yapıyorsun herhalde.
Sana nasıl puding yapılır onu göstereceğim.
Tamam. Neyini aldın?
Çikolata, fındıklı, bir de frambuazlı.
Tamam. Senin şu puding aşkına engel olamıyorum.
<laughs> Puding aşkı değil.
Puding aşkı sen seviyorsun.
Seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Yapamadığındandır.
Yo.
Pütür pütür yaptığındandır.
Yo. Şu ay çekirdekliği çok seviyorum. 42 lira bu böyle. Bu da 38 lira. Sen kesin bunu çok seversin.
Ha, aynen. Bu da sevmiyorum.
Değil mi? Seviyorsun değil mi bunu?
İçi böyle ısırınca içi böyle boş gibi. O biraz hoşuma gidiyor.
Ay çok seviyorsun bunu. Senin için alalım mı? 27 lira.
Yok, gerek yok.
Ama seversin sen. Sen bilirsin.
<laughs>
Bugün bonkör günümdeydim ama sen bilirsin. Aşko.
Ne?
Senden bir şey isteyeceğim.
Ne isteyeceksin?
Şimdi bizim tatlı yediğimiz bir yer var ya. Buca'da. Az uzak olan.
<laughs> Az değil o, uzak.
Uzak olan. Oraya gidelim.
Hayır.
Kabak aldım. Sana tatlı yapacağım sabah. Yumurta alalım. Tarihine bakalım. 90 lira olmuş. 30'lusu yani tanesi 3 lira yumurtanın.
Ay bunlar daha güzel. Şuna bak. <laughs> 35 liraymış tane. Karpuz alalım bir tane.
Abi o
Çekirdeksiz. Kilosu 20 liradır bu.
kelek çıksın da bir gör.
Yani geçen sene alıyorduk bundan, çıkmıyordu hiç ama. Kocalık görevi çekirdeği ayıklamaktır.
Ha, aynen. Ben direkt midemde ayırıyorum.
Hayır hayır, ben burada şu an bir tespit yaptım. Kocalık görevi çekirdek ayıklamak.
De oldu.
Evet.
Aynen.
Ayıklarsan yerim.
Yeme o zaman. <laughs>
Sen güven.
Ne kadar mı?
39,90. Sarelle alıyorum. 83,5. Ne oldu, ne oldu? 2,5 kilo ve süper fresh. 130 liraya düşmüş. Aslında fiyatı iyi. Bunu çıkarken alalım ama bu tarz şeyleri değil mi? Erir. Daha dolaşacağız çünkü. Çıkarken alalım. Normalde 1 kilo ben bunu alıyordum ince çıtır. 105 lira. Orada 2,5 kilosu 130 lira. O bayağı indirimli. Churros da güzel. Değişik şekilde. Sen klasik seviyorsun ama.
Pazardan al doğra işte. Ne var?
Olmuyor öyle.
Niye olmuyor? Olur olur.
Olmuyor. Onun tadı ayrı bir tat.
Olur olur.
Hayır, onun tadı ayrı bir tat. Bir tane makarna aldım. Bunun şekli güzel.
Şekli güzel. Yok bunun görünüşü güzel.
Evet.
Zaten hiç.
Pirinç aldım. 75 lira.
Şu.
Evet.
Yuh.
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Yarım kilo mu bir kilo mu?
1 kilo. Ne kadar olmuş? Bayağıdır almıyorduk çünkü. Evde pilav yemeyeceksin o zaman.
Vay arkadaş ya.
<laughs> Bir tane lazanya alalım.
Pilav da yemeyeceğiz ya.
Niye?
Lazanya ne ya?
Bir kere yapmıştım da sen onun ne olduğunu anlamadın tabii.
Lazanya'ya hangi çizgi film karakteri yiyordu?
Hangisi yiyor?
Garfield.
Garfield mu?
Evet.
Nasıl Garfield ya?
Scofield ya.
Ne? Ben anlamadım. Neyse sana.
Lazanya yiyip duruyor ya onlar.
Bilmiyorum. Bir tane bundan alıyorum.
Dur dur.
95 lira.
Dur ben şu videoda aklıma gelmişken şunu göstereceğim. Çek elini. Böyle bir koca Migros'un arabasına bak şimdi. Bak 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 bak, hiçbir şey yapmıyorum ha.
<laughs>
Böyle bir şey yok ya. Saçma sapan. Sür bakayım da.
Sürüyorum. Şimdi bak tutamıyorum.
Bak sür.
Tutamıyorum. Senin yanına geleceğim.
Gelemiyorsun daha yani.
Aynen böyle.
Şuna bak.
Sonra böyle.
Şimdi bir tane çikolata alıyorum. Buna laf etmezsin herhalde.
Alma.
Şöyle bademli, bütün bademli yemek istiyorum. Canım öyle istedi.
Şimdi abi.
Kendime kıyak yapayım.
Kaç para ya? 40 liraya çikolata mı alınır ya?
Kendime kıyak yapıyorum ama.
Yap kendine.
Ondan sonra bir de bir tane daha.
Allah Allah.
Sana da bunu alıyorum. Sen beni seversin.
Benimkine bak 7 lira.
Evet, yani yapacak bir şey. Sen ucuz seviyorsun.
Ucuz sevmiyorum. Ekonomistim.
Ucuz seviyorsun. Sen ucuz seviyorsun.
Ekonomist.
Senin için önemli değil. Şundan da alabilirim istersen.
Gerek yok.
Kahve dünyası istiyorsan sen de eğer.
Gerek yok.
Bir de kendime şundan mı alsam ya?
Saçmalama ya. 120 lira diyor ya. Gidelim hadi hadi.
Tamam Milka Milka. 22.90.
Hayır hayır hayır. 40 lirayla sen şeyini doldurdun.
Neyse benimki güzel. Evet benimki iyi. Şu an iyi geldin.
Şu an video çekiyoruz ya, iyi gidiyor araba.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi. Allah Allah. Ha bak döndü bak şu an kendini attı bu tarafa. Lan
Tamam bozuk bozuk anladık ya.
düzeltemiyorum bak. Ne yapıyorsun yine dolduruyorsun ya?
Şey arkadaşlar gelecek ya o yüzden.
Yok yok gelmeyecek arkadaşlar.
Onun.
Bırak onları ya.
Bir tane daha baharatlı alıyorum.
Hayır hayır.
Hadi sen de söyle bir tane. Tam bunlar benim sevdiğim.
Yok ben yemiyorum.
Bunlar benim sevdiklerim şöyle.
Hayır.
Hepsi hep çocuklarım bunlar.
Hayır.
Evet. Bir tane de sen söyle.
Diyetteyiz biz. Yemiyoruz.
Diyetteyiz değil daha. Değil.
Diyetteyiz daha.
Değil. Hadi bir de gel şey alalım. Kuru yemiş. <gasps> Aa, bundan alamam. Bak sen bunu seversin gerçekten.
Ne o? Hey.
Susamlı var ya. Onun peynirlisiymiş bir de.
Tamam.
Peynirli susamlı diyor. Farklı bu.
Kaç para?
50.
Yok o zaman. <laughs>
Deneyelim mi? Deneyelim hadi. Şunlardan alıyorum. Bir tane de Antep fıstığı alalım. Antep fıstığının fiyatını gösterelim. 115 lira.
Antep fıstığı da alma ya. Gerek yok.
115 lira. Kendime ödül veriyorum ya hani.
Verme ödül ya.
O yüzden.
Allah Allah.
Ödül verdim kendime.
Bu ne?
Bunlar karışık. Şu da 112.90'mış. İzzet de alabiliriz. Migros alayım hatta ya. Bırakayım. Migros daha uygun.
Ya Antep'in Migros'u şeyi mi var ya İzzet'e?
Migros alıyorum. Masternat'ı bırakıyorum. Daha pahalı. Hesabıma bak işte. Ev ekonomisi benden sorulur.
Ekonomistim.
Evet.
Ekonomistim ben.
Evet. Bir de gazoz alalım aklıma gelmişken. Şekersiz. Ben diyetteyim.
Niğde gazozu yok mu Niğde gazozu?
Mide gazozu yok. Ben de bunu alıyorum. Şekersiz.
Şekersiz deyip de bir ton cips alıp şeker abur cubur alman.
Evet. Sence burası ne kadar tutacak? Daha bir de tereyağı falan da alacağız. Onları en son alalım.
4000 tutar.
O kadar da değil ya.
Ne değil? Yağ var. Çamaşır suyu var. Tuvalet kağıdı zaten 200-300 lira dedim.
Ben 3000 diyorum.
Bakalım.
Bakalım. Ve bu daha aylık da değil yani. Sadece özel zevk mi diyeyim artık kendine?
Yemek bir şey almadın ki daha.
Yemek, evet yemek daha bir şey yok burada.
İki tuvalet kağıdı, iki çamaşır suyu.
Acı son. Acı son. Evet, alışverişimiz bitti. Hüsran mı?
Yine hüsran her hali.
Benim dediğim tuttu ayrıca. 3000 küsur tuttu. Ay, gözle görülür bir şey de almadık. Artık bunlar normal geliyor bu tutarlar. Öyle söyleyeyim.
Nasıl normal ya?
İşte aldığımız bir şey var mı? Yok ama normal yani.
Nasıl normal?
Tamam, ekstra bir şey aldık mı?
Almadık ama bu fiyatlar normal değil.
Yapacak bir şey var mı? Yok. O yüzden normal diyorum ben yapacak bir şey olmadığı için. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.